Sırada YILIN DENİZ MAHSÜLLERİ LEZZET İŞLETME MARKASI ödülü var. Ödülü kazanan Mustafa Amcanın Yeri Canlı Balık Restoran. Sahneye şirket ortağı Mete Ay Yıldız'ı davet ediyoruz alkışlarınızla.
Ya Mustafa amcanın yeri. Ben gittim, muhteşem bir yer. Kardeşim tebrik ederim. Merhabalar. Şöyle.
İyi akşamlar diliyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Batı Karadeniz'in
Batı Karadeniz'in
Şirin ilçesi Amasra'dan, Bartın ilinin Amasra ilçesinden geliyorum.
Amasra'dan.
Bu ödülü bize layık gören tüm komite üyelerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Herkesi Amasra'ya bekliyorum.
Amasra çok güzel bir yer ve çok keyifli gerçekten.
Tebrik ediyoruz.
Balıkları da, mekan da çok güzel. Bekliyoruz herkesi. Tekrar tebrikler.